Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alak suresi İkra ile başlıyor. Bu İkra bismi rabbikellezi halak. Niye böyle başladığını açıkçası en azından ben her okuduğumda üstünde düşünmem gerekiyor. Daha önceden aldığım notlar var daha önceki okumalarımdan. Onlardan da tabii faydalanıyorum. Ve tabii her bir okumamız bize geçmiş okumalarımızın getirdiği bakış açısıyla birlikte tekrardan bir derinlemesine düşünme imkanı veriyor. Daha yeni içselleştirdiğimiz bir takım bilgilerle birlikte ayetleri tekrar okuduğumuzda o bilgilerle birlikte bir anlama imkanı veriyor. Bu seferki okumamda şöyle bir anlayış da oluştu bende. Şimdi Peygamberimiz bu iş, yani niye dünyadayım, hangi din doğru din, nasıl hareket etmeliyim diye böyle yanıp tutuşurken, kavrulurken kendi iç dünyasında bir cevap ararken muhtemel ki arayışına bir takım cevaplar bulmuş veya da bu arayışının bir parçası olarak mesela namaz kılıyor olabilir, namaz kılmaya başlamış olabilir. Çünkü biz biliyoruz ki namaz Yahudilerde de var. Eski nebiler de, eski peygamberler de namaz kılıyorlar. Veya işte Kabe'de tavaf etme müşrikler tarafından da yapılıyor. Bir Allah'a kulluk sunma ritüeli olarak bunlar toplum içerisinde var. Peygamberimiz de bunlardan soyut bir şekilde bir arayış içerisinde değil bence. Yönünü doğruyu bulmaya yöneldikten sonra artık o erdem arayışına göre hareket ediyor olmalı. Hareketlerinde, söylemlerinde ve pratik hayatında o erdem arayışına göre hareket ediyor olmalı. Bunu gerektiriyor çünkü yani ben işte kendi dönüşümümden de harekete geçerek biraz aslında bunu böyle yorumluyorum. Yani o tutarlılık arayışı, o hani doğrunun peşindesin, doğruyu arıyorsun. Doğruyu ararken mesela hayatında, ticaretinde, insan ilişkilerinde yalan söyleyen ve haksızlık yapan biri olamazsın. Ya da zulme boyun eğen, zulmü görmezden gelen, haksızlığı, adaletsizliği görmezden gelen bir bakış açısına sahip olamazsın. Çünkü tutarlı olmak, adaletli olmak bunu gerektiriyor. Bu arayışın içerisindeysen de bir takım net, belirgin unsurlara karşı Yani yanlışlığı çok belirgin olan unsurlara karşı cephe alman gerekiyor. Erdem arayışı bunu gerektiriyor. Ve zaten bu tip arayışların sonucunda bence hak olana ulaşabiliyor insan. Şimdi Peygamberimiz de böyle bir yol izliyordu muhtemelen. Ve bunun bir parçası olarak da namaz kılıyor olmasını bekleyebiliriz. Pekala namaz kılıyor olabilir. Pekala bir erdem arayışında olabilir. Onun erdem arayışında oluşunu surenin devamındaki o tepki gösteren bir tip var mesela. Yani namaz kılanı engellemeye çalışan veya işte onu böyle öteleyen, ötekileştiren bir anlayış var. Buralardan aslında biraz bunu çıkartıyorum. Surenin başıyla buraların bağlantısı öyle. Bu arayış, bu erdem arayışında olan Nebimize vahiy gelmeye başlıyor. İşte bu sureyle vahiy gelmeye başlıyor ve ona oku diyor. Bu oku, ikra mevzusunu biraz şöyle de düşünmek lazım. Kur'an içerisindeki birçok ayet mesela gul diye başlar. De. Birçok ayetin dedi ki diye başladığı gibi. Ve birkaç ayette de biz Allah'ın adıyla başlamak, Allah'ın adının anılması. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ismiyle başlarım. Bu bir ayet. Ya da kesilen hayvanların üzerine Allah'ın adının anılması. İşte yanılmıyorsam Süleyman Peygamberimizdi. Mektup yazarken Allah'ın adıyla başlıyordu mesela. Buralardan Allah'ın adıyla başlamaya ilişkin bir bakış açısı çıkartabiliriz ki açıkçası ben buralardan hareketle bu ayeti anlamaya çalışıyorum. Peygamberimize şöyle diyor açıkçası, yani bütün bu giriş bölümünü bunun için yaptım. Peygamberimize diyor ki seni yaratanın adı ile oku. Bu vahiy seni yaratandan geliyor. Oku diyor, yani bunu oku. Halakal insane min alak. Alaktan yarattı insanı. Sonra gene ikra diyor ve rabbukel ekrem. Oku diyor, yani ona gene oku diyor. Yani bu okudukların Allah'tan geliyor diyor. Bu okuman gerekenler, bu vahiy, bu vahyi oku. Rabbin kerem sahibidir. Yani bir anlamda Şaşırma. Şaşırma diyor yani hani bu sana hani vahiy geliyor olmasından şaşırma. Bu Allah'ın verdiği bir şey. Allah'ın dilediği bir şey. Böyle bakarak oku. Böyle anlayarak oku diyor. İki kere de tekrarlıyor bunu. İkra. Bismi rabbikellezi halak ve üçüncü ayette İkra ve rabbukel ekrem. Tabi bu vahyin Allah'tan geldiğini tabii ki işte seni yaratan dediğinde hani yaratıcı olandan geldiğini bilerek oku, işte anla, mevzuya böyle bak. Devamında da Allah kendini biraz tarif ediyor. Halakal insane min alak. Alaktan yarattı insanı diyor. Rabbin kerem sahibidir. Yani işte birçok şeyi bize veren, faydalanmamız için, kullanmamız için, değerlendirmemiz için nimeti veren, alleme bil kalem, kalemle öğreten, yani bizi diğer canlılardan ayıran en önemli özelliklerden birisi işte konuşma, düşünme vesaire. Ama bir de yazma. Biz yazarak, Allah bize yazmayı öğretmiş. Yani o resimlerden, hierogliflerden, çivi yazılarından bugünkü yazıya ve işte bilgisayar teknolojisine, bilgisayarlara yazmaya varana kadar bu yazmayı bize öğretiyor. Yazmayı size öğreten. Yani bunlar hep o yaratmayla, alaktan yaratmayla, kerem sahibi olmasıyla hep alakalı şeyler. Yani kalemle yazmayı öğretmesi de Rabbimizin bize sunduğu en büyük nimetleri. Yani bunları size sunanım diyerek sunandan geliyor bu anlamında da biraz okuyabiliriz. Adeta öyle de diyor. Sonra insanın işte o ihtiyaçsız görmesi, kendini mustagni görmesi kısmı başlıyor. Emre ahüstağına inne ila rabbike rüca. Dönüş Allah'adır diyor. Yani bunu bize hatırlatıyor. Ölüm var diyor. Yani siz burada ne kadar güçlü olursanız olun, ne kadar hakim olursanız olun, sonuçta dönüşünüz banadır diyor yani. İlâ rabbike ruca. Rabbinedir dönüş. Ereytellezi yenha. Gördün mü men edeni?
Abden izâ sallâ. Namaz kılan bir kulu, salat eden bir kulu. Bu salatı burada namaz kılan olarak algılansın veya işte hani yardım etmek vesaire gibi algılansın, fark etmez. Sonuçta kulluk ifadesidir. Allah'a yönelişin bir sonucudur o. Namaz kılmakta, infak etmekte. Allah'a kulluğu sunma ifade biçimidir. Ben bunu namaz kılmak olarak algılıyorum. Ereyte inkâne alel huda. Gördün mü? Eğer o doğru yoldaysa, yani artık o kişiye söylüyor yani bunu. Buradaki ereyte de aslında ikra, oku şeyiyle bağlantılı aslında bakış açısıyla gibi geliyor bana. Çünkü orada da bir ereyte, hani gördün mü derken hani böyle olaya komple bakan bir şey var. Bir bakış var. Bütüncül bir bakış yani. Ya o doğru yol üzereyse, alel huda, huda hidayet üzereyse. Yani dediğim gibi ben buradan Peygamberimizin yönelişiyle birlikte namaz kılıyor olmasına ya da toplumdaki başka birinin namaz kılıyor olmasına azgın bir tipin böyle lakayt ve dalga geçer, küçümser bir şekilde yanaşmasını anlattığını görüyorum, öyle düşünüyorum. Ev emre bit takva. Ya da takvayı emrediyorsa, önceliyorsa. Ereyte in kezzebe ve tevella. Gene hani o yalanlayan ve sırtını döneni gördün mü bak ne yaptı şeklinde bir cümle olduğunu düşünüyorum bu ereytenin. Elem ya'lem bi ennallâhe yera. Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu şeklinde. Elem ya'lem bi ennallâhe yera. 14. ayet. Kella leillem yentehi lenesfe'an bin nasiye. Hayır, yemin olsun son vermezse elbette yakalayacağız perçeminden. Yani gene burada bir çıkış yolu gösteriyor aslında ona. O kişiye dönmezse diyor. Yani bu yaptığından vazgeçmezse. Rabbimiz Rahman ve Rahim en azgın tiplere bile aslında bu uyarıyı gönderiyor. Birçok birçok ayette bunun örneğini görüyoruz. Allah uyarıcı gönderiyor yani.
Sonra eğer ki dönmezse perçeminden yakalarız. Günahkar yalancı perçeminden artık çağırsın taraftarlarını felyeduna diye senedü zebaniye, biz de çağıracağız zebanileri. Tabi burada da hani zebanileri çağıracağız diyor Allah. Mesela ben onun hakkından geleceğim falan demiyor. O yardımcılarını çağırsın. Yani güç aldığı, güvendiği güç mekanizmasını çağırsın diyor eğer ki hani öbür tarafta öyle bir şey olacaksa. Yani aslında burada bir aşağılama var. Biz de zebanileri çağıracağız diyor. Yani Allah da hani kendisinin emrindekileri, yani orada birisi dayandığı güç, öbürü de Allah'ın yaratmış olduğu, Allah'ın dilediği, oluşturduğu zebanileri. Hani zebaniler diyor. Buradan aslında biz anlıyoruz yani hani onu hani zebaniler işte onun çağıracaklarına güya ki çağıramayacakları yok çünkü öbür tarafta onlar olmayacak, tek başına olacak. Zebanilerle tek başına kalacağını söylüyor. Zebanilerin ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu falan filan bu ayrıntılara girmiyor. Girmesine de gerek yok zaten. Biz oradan o kişinin icabına bakacak bir güç, karşı konulamaz, kaçılamaz, kurtululamaz bir güç olduğunu zebanilerin oradan kelimenin şeyin gelişinden anlıyoruz yani. Ayetin örgüsünden. Kella la tudi'hu vescud vaktarib. Burada bize diyor ki hayır, ona itaat etme. Vescud vaktarib ve secde et ve yaklaş. Yani surenin son kısmı da bu. Bu da aslında bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Onlara itaat etme, secde et ve yaklaş. Yani Allah'a kulluk et, Allah'a secde et ve Allah'a karşı takvanı, yakınlığını, kulluğunu artır. Son olarak tekrar İkra, Allah'tan geldiğini bilerek oku diyor. Allah'tan geliyor bu. Allah'tan gönderilen. Allah'tan gönderilen bu. Bunu oku. Gene ikra, oku ve Rabbukel ekrem. Yani orada oku diyor aslında. Hani burada böyle hani çok dağıtmaya gerek yok. Oku diyor yani. Oku. Bu okuyacağın şey Allah'tan gönderilendir.
Yaratıcıdan, yoktan var edenden gönderilendir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Konuya ilişkin yorumlarınız varsa videonun altına yazarsanız sevinirim. Video hoşunuza gittiyse paylaşırsanız iyi olur. Ve tabii abone olursanız da gene iyi olur.